Araba üretimi yapan bir iş adamının işleri günden güne iyice bozulur. Fabrikasındaki işçilerden birkaç tanesini çıkarır tedbir olarak ama yine de işlerini, ekonomisini düzeltemez. Kendince düz düşünür, taşınır, fabrikayı gezer, dolaşır. Her gün bir şeylerden kırpar, bir şeylerden kâr edeyim der, maliyetleri düşüreyim der. Nitekim çare olmaz. Fabrikanın işleri, geliri günden güne kötüye gidiyordur. Kendisi gibi fabrika sahibi bir gün bir dostu ziyaretine gelir. İşte laf şuradan buradan deyince vallahi dostum der, böyle böyle benim işler pek de iyi değil. Ben günden güne kötüye gidiyorum. Kendimce her türlü tedbir almaya çalışıyorum ama maalesef kurtaramıyorum der. Arkadaşı der ki fabrika müsait midir? Müsaittir buyur. Bir gezelim der. Tamamdır. İş adamıyla arkadaşı fabrikayı şöyle bir gezerler. Gezerken iş adamının arkadaşı ustabaşıya der ki bugün kaç araba ürettiniz der. 5 araba ürettik efendim der. Tamamdır. Bir tebeşir var mıdır? Var efendim derler. Bana bir tebeşir getirin. Ustabaşı tebeşiri getirir. İş adamına verir. İş adamı fabrikanın ortasındaki bir boşluğa büyük bir şekilde tebeşirle 5 yazar. Ve hiç kimseye bir şey söylemeden fabrikadan ayrılırlar. Arkadaşı sorar, yani niye 5 yazdın, ne olacak? Sen hiçbir şey sorma, karışma. Biz yarın tekrar bu fabrikayı bir ziyarete tekrar gelelim der. Allah Allah, bir anlam veremez. Ama vardır bir bildiğidir. Arkadaş da bayağı tecrübeli bir iş adamıdır. Ertesi gün gelir, bakar ki Allah Allah, fabrikanın orta yerinde yazılan 5 silinmiş, 9 yazıyor. Bu 9 neyin nesidir? Sorar ustabaşına. Kim yazdı bunu der. Efendim biz yazdık der. Niye yazdınız? Bu 9 ne demektir? Efendim dün siz gelmiştiniz. Kaç araba ürettiğimizi sormuştunuz. Biz de 5 cevabını verince siz buraya 5 yazmışsınız. Evet ama 9 olmuş. Efendim biz mesaimiz bitti gittik. Akşam vardiyasında çalışan işçiler geldi. Sabahleyin baktığımızda burada 7 yazdığını gördük. Biz sorduk bu 7 neyin nesi dedik. Onlar şöyle cevap verdiler. İşte 5 araba ürettiğimiz için 5 yazmışsınız. Onlar da efendim 7 araba üretmişler gece vardiyasında. O yüzden 5'i silmişler, 7 yazmışlar. Efendim biz bugün 9 araba ürettik. O yüzden 7'yi sildik, biz de 9 yazdık demiş. Bugün 9 araba ürettik demiş.
Mesela rekabet önemlidir. Kişi ama önce kendisiyle rekabet içinde olmalıdır. Yaptıklarını her gün gün be gün değerlendirmelidir. Bugün bir saat çalışıyorsa yarın mutlak ve mutlak en azından bir saat bir dakika çalışmalıdır. Yani çalışmasını %1 de olsa arttırmalıdır. Kısaca iki günü eşit olan zarardadır. Siz siz olun, kendinizle rekabet edin. Kalın sağlıcakla. Kanalımıza abone olunuz.